Şöyle buyurun.
Ay çok güzelmiş burası.
Ev sahibi burayı yabancı turistlere günlük ve haftalık kiralıyordu. Ama artık kalıcı kiracı istiyor. Koltuk takımlarını ve yatak odalarını daha geçen hafta sıfır aldı. Yani henüz hiç kullanılmadı. Eğer tutarsanız ilk defa siz kullanacaksınız.
Eşyalar da güzelmiş gülüm.
Ya ben manzaraya bayıldım.
Gerçekten çok keyifli. Portföyümde en çok rağbet gören ev burası. Ama artık ev sahibi kalıcı kiracı istiyor.
O da siz oluyorsunuz galiba.
Ben bakayım.
Ay Sare, ben bu eve aşık oldum, bayıldım. Bir de biz Mahir'le bir kere bir kız kulesinin orada bir evde kalmıştık ya. Oraya benziyor burası. Mahir de bayılacak buraya.
Ba, yıl, dım.
Mahir, hani sen gelmeyecektin?
Emniyete gitmeden bir uğramak istedim. Çok güzelmiş gerçekten.
Mahir ev çok güzel, bir de dayalı döşeli, sadece bavullarımızı alıp böyle geleceğiz.
Hah.
Yukarıda iki büyük oda daha var.
Şahane, çok güzel. E, e, ondan önce bir fiyat bilgisi alayım istiyorum ben.
Gezdireyim sizi.
Buranın fiyatı nedir?
Ee, buranın kirası yetmiş bin, bir yıllık peşin, iki de depozito istiyor.
Hmm.
Çok fazlaymış.
Muadillerine göre düşük bile inanın, buranın rayici çok yüksek.
Doğrudur. Peki e, herhangi bir esneklik şansımız var mı depozitoda, kirada?
Ev sahibinin bana sağladığı inisiyatife göre en son altmış bin. O da çok güvenilir bir kiracı olursa. Ama bir komiserden daha güvenilir kiracı olmaz herhalde.
Eksik olmayın.
Başkomiser. Ama yine de çok pahalı.
E, şöyle yapalım mı? Bu bir teklif bu arada. Altı aylık peşin verelim altmış binden. Bir depozito yapalım e, ve kontratı bugün yapmak istiyoruz eğer mümkünse. Kabul ederlerse tutuyoruz.
Mahir önce bir konuşsaydık ya canım.
Sevdiğini söyledin. Aşık oldum demedim. Ben de çok beğendim. Baksana çok güzel ev.
Ben bir sorayım.
Olur, olur. Şahane. Tamam. Şu odalara bakalım. Söylemiştiniz.
Buyurun buyurun, gezdireyim.
Olur.
Buyurun lütfen.
Olur, çok güzel görünüyor. Sizi gördünüz mü yukarıya falan?
Hayır.
Baktınız mı? Ha, olur.
Bir Gece Masalı YouTube kanalını takip ediyor musunuz?
Sustum içimde çığlığı, üğürledim duasını.